Ülkede Bugün kanalının kıymetli takipçileri, yine bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Çipras'tan Miçotakis'e net uyarı, kendimizi kandırmayalım, bir başımıza kalacağız. Yunan ana muhalefet lideri Çipras, Miçotakis hükümetine umarım olmaz ama eğer egemenliğimizi savunmamız gerekirse kendimizi kandırmayalım, bir başımıza olacağız uyarısında bulundu. Yunanistan'ın ana muhalefet partisi Radikal Sol İttifak'ın lideri Alexis Çipras, Yunanistan'ın Batı'nın ileri karakolu haline geldiğini belirterek, umarım olmaz ama eğer egemenliğimizi savunmamız gerekirse kendimizi kandırmayalım, bir başımıza olacağız ifadelerini kullandı. Yunanistan İş Adamları ve Sanayiciler Birliği yıllık olan genel kurulunda konuşan Çipras, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in dış politikada izlediği yolun Yunanistan'ı belirsizlik ve güvensizlik ortamına soktuğunu belirtti. Yunanistan'ın çözümün parçası olmak yerine artık krizin parçası haline geldiğini ifade eden Çipras, Yunanistan Doğu Akdeniz'in zor bir bölgesinde istikrar ve güven merkezi iken Batı'nın ileri karakolu haline dönüştü. Aslında korunmasız bir karakola, çünkü umarım olmaz ama eğer egemenliğimizi savunmamız gerekirse kendimizi kandırmayalım, bir başımıza olacağız ifadelerine yer verdi. Çipras, Yunanistan'ın Rusya'ya uyguladığı ambargolar nedeniyle ağır bir ekonomik bedel ödediğini belirterek, Ukrayna'ya adalardan ve sınır bölgelerinden ağır silahlar göndererek Ukrayna'ya aktif bir şekilde müdahil olmamız maalesef bizi savaşa doğrudan dahil olan ülkeler arasına koyuyor dedi. Yunanistan'da son yıllardaki hükümetlerin izlediği dogmaların Miçotakis hükümetince değiştirildiğini dile getiren Çipras, komşularımızla karşıtlığımız sadece söylem seviyesinde kalsa, gerginlik artmasa bile sonuçları ekonomi içinde son derece olumsuz olacaktır. Özellikle yazın ifadesini kullandı. Kıymetli dostlar, dünyadan ve ülkemizden son dakika gelişmelerini aktardığımız kanalımıza abone olmayı, bizlere destek olmak için beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Sağlıcakla kalın.